Merhaba arkadaşlar. Keçi oyunundayım. Videoma abone olmayı unutmayın. Abone olun. Ondan sonra beğenin. Tek isteğim bu. Şu anda bir keçiyim. Şu anda görevimi yapacağım. Görevim şeyler 8 duvar koşusu yap diyor. Duvarda koşacağım. Evet arkadaşlar, duvarda koşacağız dediği de böyle galiba. Duvarda koşacağız. Oluyor. Evet. Oldu bu da. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi sizin şu var mı? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Buraya basarsanız şu müzik çalar. Oyunun müziğini aktifleştiriyorum hemen. Bu müzik olur. Bu müzik olur. Eğer kapatırsan bu şarkıya geri döner. Ama şu an böyle. Arkadaşlar. Hoppa. Arkadaşlar. Burada var ya. Tırmanıyorum evet. Arkadaşlar. Tırmanıyoruz. Sizin için. Şimdi Ana. Bu da dans etti. Dans etme. Buradan denk gelebilirsem videoma abone olun. Abone olun. Bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğiz. Onda da olursa iki kere bir daha deneyeceğim. Onda da olursa hem beğenin hem de abone olun. İkisinde de olursa birinde de beğenin ya da abone olun. Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı? Şimdi buradan atlamayı sildim. Hop. Denk gelirsem, bir daha gelirsem ikisini yapacaksınız. Geldi. Arkadaşlar. Denk geldi ya, iki kere dedim ya. Şimdi denk geldi. Haberiniz olsun. Hayvan değiştireceğim. Arkadaşlar. Bunu biliyor musunuz? Bunu keçi yaptım. Sen. Oyundaki gizli bir şey göstermek istiyorum size. Hemen bir normal keçiye dönelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Buraya gelip bilenler varsa bilmeyenler varsa gösteriyorum. Şimdi buradan içeri girdim. Ve burada buldum kendimi. Arkadaşlar. Şuraya da çıkarsanız alev gelir. Gördüğünüz gibi. Ve bu keçi açılır. Böyle de buraya gidip şöyle şuradan zıplayıp şuraya doğru gidip yaparız. Ve Buraya çıkar. Bir tane bir yer aramaya başlarız. Tamam mı arkadaşlar? Oraya bakıyorum ben. Arkadaşlar. Evet, buraya gelip arkadaşlar. Buraya geldiniz ya. Buraya 1. Buraya 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar. Gel. Gelmişsin. Evet, hepiniz böyle toplanıp bu keçiyi açarsınız. Bu keçi sizin envanterinize gelir. Bu tuşa basarsanız da her şeyi içinize çekersiniz. Gördüğünüz gibi. Böyle olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Başka bir şey de göstereyim mi size? Oyunda başka bildiğim şey. Şuraya gelip dövüşürseniz kafanızda kral tacı gelir. Evet evet. Ama birkaç tane. Bunu çıkartırsam 2'ye. İkinci round, ikinci round. Çıktı. Çık. 3, 3, 3. Oy. Gel buraya. Hop. Ay, atlamaya basmayacağım. Çıkartacağım seni. Çık buradan. Çık çık. Aa. Şimdi sana gününü gösteririm. Hoppa. 4. Hop. Hop. Bu ne be? Hop. Çıktı mı? Kralım. Artık kral keçiyim.
Arkadaşlar, şu an kral keçiyim. Şöyle şuraya girdim. Fırladım. Aslında fırlamam gerekmiyordu. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar. Bakın. Şimdi deve kuşu oluyorum. Deve kuşu olunca şeyim silindi bak. Niye oldu öyle? İstemiyordum öyle olmasını. Hop. Hop. Arkadaşlar. Deve kuşu olunca, deve kuşu olup şu mantarları yerseniz, deve kuşu olup şu mantarları yerseniz şöyle olur. Yersiniz. Bir tane yersiniz. Bir tane daha yersiniz. Sonuncuyu yediğinizde hiçbir şey olmaz. Hoppa, keçi kulesinin üstünden attım. Arkadaşlar. Biliyor musunuz? Ben 200'ü çok kolay aldım ve şunu kendime aldım. Bu benim artık. Bu şey benim. Kafasında tacı var. Kral tacı. Arkadaşlar. Da benim şunun bu burada kalsın. Arkadaşlar. Zıpla. Ah! Haydi bakalım. Zıpla arkadaşlar. Görevim duvarı şeyini tırmanmaktı. Onu unuttum. O görevi yaptım ya. Hop. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Videomuzu bitiriyoruz. Hadi bay bay. Videomuzu bitiriyoruz. Videomuzun sonu geldi. Haydi bakalım. Bay.